Biz zaten arızalara müdahale ediyoruz. Bütün işlemleri yapıyoruz. Ama döndüler geldiler. Dediler ki sizin hakkınızda hukuki işlem başlatıldı. Hukuki işlem başlatıldı. Sonra döndüler. Bütün şurada kamuya hizmet vermek için duran araçların anahtarlarını aldılar bizden.
İlçeler dahil.
İlçeler dahil olmak üzere, hatta dediler ki plazadan gelen taleptir bu. Anahtarlar verilmeyecek. Şimdi soruyorum buradaki herkese. Biz çalışıyor muyuz burada, çalışmıyor muyuz o bile belli değil. Bu yetmiyormuş gibi trafoların önünde polisler beklemeye başlamış. Şimdi buradan bir arkadaşım, herhangi bir arkadaşım bir arızaya müdahaleye gittiğinde, buradan herhangi bir araç aldığında hırsızlıkla suçlanabilir.
Gaz. Gaz, gaz.
İş emri yok. Tabletler kapalı. Program kapalı. Nerede ne arıza var biz onu dahi göremiyoruz. Hangi köyde arıza var onu dahi göremiyoruz. Sistemden atmışlar bizi. Sonra dönüyorlar. Halka ve muhtarlara diyorlar ki yok anahtarlar üstünde, yok onlar çalışmıyor, yok başka, yok başka. Ya herkes biliyor gerçeği. Sen anahtarları elimizden almışsın. Demişsin ki çıkmayacaksın. Demişsin ki hukuki işlem başlatmışız. Bizim taleplerimize kulaklarını kapatmışsın. Biz görüşmüşüz. Bölge müdürü de geldi buraya. Vedat Bey'le de görüştük. Dedik ki biz bu sorunu çözmeye hazırız. Bize bir adım gelin. Biz size koşarak gelelim. Burada söyledik. Bütün arkadaşlar buradaydı. Dediler ki tamam, bunu diyalog yoluyla çözelim. Biz de dedik ki tamam. Pazartesi gününe, bugüne randevu vermişlerdi bize. Bugüne. Biz de dedik ki hay hay. Tabii ki diyalogla çözeriz. Biz de çözmek isteriz. Döndük. Görüşmeden beş dakika sonra bir telefon geldi. Bölge müdürlüğünden hakkınızda hukuki işlem başlatılmıştır denildi. O da yetmezmiş gibi ondan on saniye sonra buradan araçların anahtarları alındı. İlçelerden araçların anahtarları alındı. Şimdi buradan bir kez daha soruyoruz biz işverene. Biz mi çözümsüz davranıyoruz? İşveren mi çözümsüz davranıyor? Şimdi şunu da söylüyoruz. Ya biz çalışırken ölmek istemiyoruz diyoruz. Ölmek istemiyoruz. Taleplerimiz var. Bunlara kulaklarınızı kapatmayın.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşayacak, insanca çalışacak koşullar istiyoruz.